Demiryolu Çocukları. Edith Nesbit. Cehaletimin güveniyle sığındığım rayları hatırlayarak sevgili oğlum Paul Bland'e. Birinci Bölüm. Olayların Başlangıcı. Aslına bakarsanız onlar hayatlarına demiryolu çocukları olarak başlamamışlardı. Maskelyne ve Cook'a, pandomim gösterilerine, hayvanat bahçesine ve Madame Tussauds'a giderken trene binmeleri dışında demir yollarının akıllarına geldiğini hiç sanmıyorum. Kasabada yaşayan sıradan çocuklardı. Anne ve babalarıyla beraber kırmızı tuğladan örülmüş cephesi, renkli camlı ön kapısı, parke döşeli koridoru, sıcak suyu olan banyosu, elektrikli kapı zili, iki kanatlı pencereleri ve temiz beyaz badanalı duvarları bulunan, emlakçıların deyimiyle modern eşyalı bir evde yaşıyorlardı. Üç kardeşlerdi. En büyüğünün adı Roberta'ydı. Anneler çocukları arasında ayrım yapmazlar. Ama eğer annelerinin bir göz bebeği olsaydı bu Roberta olurdu. Ardından büyüyünce mühendis olmayı isteyen Peter geliyordu. En küçükleri ise çok iyi bir çocuk olan Phyllis'ti. Anneleri bütün zamanını sıkıcı kadınları ziyarete giderek ya da evde oturup bu kadınların onu ziyaret etmesini bekleyerek harcamıyordu. Neredeyse her zaman çocuklarıyla oynamaya, onlara hikayeler okumaya, ev ödevlerinde yardımcı olmaya hazırdı. Bunun dışında çocuklar okuldayken onlar için hikayeler yazar, çay içtikten sonra bunları onlara yüksek sesle okurdu. Çocukların doğum günleri, yavru kedilere ad koyulması, oyuncak bebeklerin evlerinin, eşyalarının yenilenmesi ve çocukların kaba kulağı atlatması gibi önemli olaylarda daima komik şiirler yazardı. Bu üç şanslı çocuk ihtiyaç duydukları her şeye sahipti. Güzel giysileri, sıcak şömineleri, bir yığın oyuncakla dolu şirin bir çocuk odaları, anne kaz desenli duvar kağıtları, iyi kalpli ve neşeli bir dadıları ve James adında çok sadık bir köpekleri vardı. Babaları da mükemmeldi. Hiç sinirlenmezdi. Çocuklarına karşı hep adil davranırdı. Her zaman oyun oynamaya hazırdı. Hazır olmadığı zamanlarda ise hep geçerli bir mazereti olur. Bunu çocuklara o kadar ilginç ve komik bir şekilde açıklardı ki çocuklar oynamak istediğine ancak çok sıkışık durumda olduğuna yürekten inanırlardı.
Bu çocukların çok mutlu olduklarını düşüneceksiniz. Öyleydi. Ama kırmızı evlerindeki güzel günleri bitip yaşamları değişmeye başlayana kadar bunun ayrımına varamadılar. Bu korkunç değişiklik aniden gerçekleşti. Peter'ın onuncu doğum günüydü. Aldığı hediyeler arasında hayal bile edemeyeceğiniz kadar güzel bir oyuncak lokomotif vardı. Diğer hediyeler de güzeldi ama lokomotif en mükemmeliydi. Bu oyuncağın büyüsü üç gün boyunca sürdü. Sonra Peter'ın acemiliğinden ya da Phyllis'in iyi niyetli ama acele hareketleri yüzünden ya da bilmediğimiz başka nedenlerden dolayı lokomotif büyük bir gürültüyle patladı. James o kadar korkmuştu ki dışarı kaçtı ve bütün gün geri gelmedi. Vagondaki Nuh'un gemisi ahalisinin hepsi parçalandı. Gerçekte ise küçük vagondan ve Peter'ın duygularından başka kırılan bir şey yoktu. Kardeşleri Peter'ın bu olaydan sonra ağladığını söylediler. Ama on yaşındaki erkekler başlarına ne gelirse gelsin kesinlikle ağlamazdı. Peter gözlerinin üşüttüğü için kızardığını söyledi. Bunu söylediği zaman nezle olduğunu bilmiyordu. Ama gerçekten nezle oldu ve ertesi gün dinlenmesi gerekti. Bir ara birdenbire yataktan doğrulup "Bulamaçtan nefret ediyorum. Ekmek ve sütten nefret ediyorum." Ayağa kalkıp "Gerçek şeyler yemek istiyorum" diye bağırdığında annesi onun kızamık olmasından korkmaya başladı. "Ne yemek istersin?" diye sordu. "Güvercin çöreği," dedi Peter istekli bir şekilde. "Büyük bir güvercin çöreği, çok büyük." Anne aşçıdan büyük bir güvercin çöreği yapmasını istedi. Çörek hazırlandı ve pişirildi. Peter bir parça yedi. Yedikten hemen sonra nezlesi biraz geçmişti. Çörek hazırlanırken annesi onu eğlendirmek için küçük bir şiir yazdı. Şiir, Peter'ın çok talihsiz bir çocuk olduğunu söyleyerek başlıyor ve şöyle devam ediyordu. Onun bir lokomotifi vardı. Bütün kalbi ve ruhuyla sevdiği. Eğer bir dileği olsaydı bu dünyada, bu onun sağlam kalması olurdu. Bir gün, arkadaşlar sıkı durun, en kötüsüne geliyorum. Ansızın bir veda yerinden çıktı ve lokomotifin kazanı patladı. Hüzünlü bir yüzle onu yerden kaldırdı. Yeni bir lokomotif yapamayacağını bile bile annesine götürdü. Demiryolu üzerine dağılmış olanlar pek umurunda değilmiş gibi gözüküyordu. Lokomotifti daha çok onu üzen ve sonra da orada bütün olanlar. Ve şimdi anlıyorsunuzdur neden Peter'ımızın hastalandığını. Ruhunu çörekle sakinleştiriyordu. Öldürmüş olmanın acısı ona sıkıntı veriyordu. Kendisini battaniyelere sararak ısıtıyor ve geç saatlere kadar uyuyor. Böylece bu kötü kaderinin üstesinden gelmeye çalışıyordu. Ve eğer gözleri çok kızarmışsa nezlesi artık onu affetmeli. Ona çörek ikram edelim. Emin olabilirsiniz ki reddetmeyecektir.
Babası üç dört gündür şehir dışındaydı. Peter, bozuk lokomotifi tamir edebilecek tek insanın babası olduğunu düşünüyordu. Çünkü babası parmaklarıyla mucizeler yaratıyor, her şeyi tamir edebiliyordu. Salıncaklı atların arızalarını bir veteriner edasıyla tamir etmiş, bir keresinde bütün yardımlar tükenip zavallı at kaderine terk edildiğinde, hatta marangoz bile bir şey yapamayacağını söylediğinde salıncaklı atın hayatını babası kurtarmıştı. Hiç kimse bir şey yapamazken bebeklerin beşiğini onaran, biraz yapıştırıcı, tahta parçaları ve bir çakıyla Nuh'un gemisinin hayvanlarını eskiden olduğu gibi sağlam bir şekilde yerlerine yerleştiren yine o olmuştu. Babası yemeğini ve sonra da purosunu bitirene kadar Peter kahramanca bir özveriyle bekledi ve lokomotifi hakkında hiçbir şey söylemedi. Gerçi bekleme fikri annesine aitti ama bekleme başarısı olağanüstü bir sabır ve özveri gösteren Peter'dı. En sonunda annesi babasına dönüp, "Hayatım, eğer dinlenip rahatladıysan sana büyük tren kazasından bahsedip görüşlerini almak istiyoruz," dedi. "Pekala, anlatın bakalım," dedi babası. Peter hemen neler olduğunu anlattı ve gidip lokomotiften geri kalanı getirdi. Babası lokomotifi dikkatlice incelerken "Hmm," dedi. Çocuklar nefeslerini tutmuştu. Kısık ve titrek bir sesle "Hiç umut yok mu?" dedi Peter. Babası neşeli bir şekilde "Umut mu? Oldukça, tonlarca," dedi. "Ama umudun dışında başka şeylere de ihtiyacımız var. Biraz pirinç kaynağına ya da lehime ve yeni bir subaba. Sanırım bunu boş bir günümüzde yapsak daha iyi olacak. Cumartesi günümü buna ayıracağım ve siz de bana yardım edeceksiniz." Peter, "Kızlar lokomotif tamirine yardım edebilir mi?" diye kuşkulu bir şekilde sordu. "Tabii ki edebilirler. Kızlar da oğlanlar kadar akıllıdır. Sakın bunu unutma. Makinist olmak ister miydin Phyllis?" Phyllis durgun bir ses tonuyla, "Yüzüm hep kirli olurdu, değil mi? Ve büyük ihtimalle bir şeyleri bozardım," dedi. "Ben çok isterdim," dedi Roberta. "Sence ben büyüdüğümde makinist olabilir miyim baba? Ya da en azından kazancı?" Lokomotifi evirip çevirirken, "Olabilirsin tabii," dedi babası. "Eğer büyüdüğünde hala istiyorsan seni kazancı yapmanın bir yolunu ararız. Hatırlıyorum da ben henüz küçük bir çocukken..." Tam o sırada kapı çalındı. "Kimdir acaba?" dedi babası. "Bir İngiliz'in evi onun kalesidir. Çevresinde su dolu bir hendeği ve açılıp kapanan kapıları bulunan evler yapmalarını çok isterdim." Evin kızıl saçlı hizmetçisi Ruth içeri girdi ve iki beyefendinin evin reisiyle görüşmek istediğini söyleyerek ekledi. "Onları kütüphaneye aldım efendim."
Herhalde bölge papasının şükran aidatıdır, dedi anneleri. Ya da kilisedeki çocuk korosunun yaz tatili için para topluyorlardır. Bir an önce onlardan kurtulmaya çalış hayatım. Gecemizi bölüyorlar. Zaten çocuklar birazdan yatacak. Ama babaları bu adamlardan o kadar çabuk kurtulabileceğe benzemiyordu. Keşke su dolu bir hendeğimiz ve açılır kapanır bir kapımız olsaydı, dedi Roberta. İnsanların bizi rahatsız etmemelerini istediğimiz zaman kapıyı yukarıya çekerdik. Böylece içeri kimse girmezdi. Eğer biraz daha burada kalırlarsa korkarım ki babam çocukluğuyla ilgili hikayeyi unutacak. Anneleri çocuklara yeşil gözlü bir prensesle ilgili peri öyküleri anlatarak zaman geçirmeye çalışıyordu. Ama bu oldukça zordu. Çünkü kütüphaneden babasının ve diğer adamların sesleri geliyordu. Ve babasının sesi aidat ya da bağış toplayan insanlarla konuştuğu zamankinden daha çok çıkıyordu. Birazdan zil çaldı ve herkes rahat bir nefes aldı. Artık gidiyorlar, dedi Filiz. Onlara yolu göstermeleri için babam hizmetçiyi çağırdı. Ama Ruth onlara yolu göstermek yerine oturma odasına geldi. Çok tuhaf gözüküyordu. Çocuklar endişelenmişti. Hanımefendi, dedi. Beyefendi sizin kütüphaneye kadar gelmenizi istiyor. Yüzünden düşen bin parça efendim. Sanırım kötü bir haber almış. Siz yine de kendinizi en kötüsüne hazırlayın efendim. Ailede birisi ölmüş ya da banka batmış olabilir. Pekala Ruth. Sen gidebilirsin, dedi annesi kibarca. Anneleri hemen kütüphaneye gitti. Biraz daha konuştular. Sonra zil yine çaldı ve Ruth çıkıp bir araba çağırdı. Çocuklar merdivenlerden aşağıya inip dışarı çıkan ayak seslerini duydular. Araba uzaklaştı ve sokak kapısı kapandı. Ardından annesi içeri girdi. Güzel yüzü dantel yakası gibi bembeyaz olmuştu. Gözleri büyümüştü ve parlıyordu. Ağzı soluk kırmızı bir çizgi gibi duruyordu. Dudakları incecik olmuştu ve normal halinden çok farklı gözüküyordu. Uyku zamanı, dedi. Ruth sizi yatağınıza yatıracak. Ama bu akşam babamız geldiği için geç saate kadar oturabileceğimizi söylemiştin, dedi Filiz. Babanızı iş için tekrar çağırıyorlar, dedi annesi. Hadi yavrucaklarım, hemen yatağa. Annelerini öptüler ve yatmaya gittiler. Roberta annesini öperken biraz oyalandı ve kısık bir sesle, "Kötü bir haber değildi, değil mi anneciğim? Birisi mi ölmüş ya da?"
Hayır, kimse ölmedi, dedi annesi ve artık gitmesi için Roberta'yı yavaşça ittirdi. Bu akşam sana bir şey söyleyemem, yavrum. Git tatlım, git şimdi. Ruth kızların saçlarını taradı ve pijamalarını giymelerine yardım etti. Oysa bunu hep anneleri yapardı. Gaz lambasını söndürüp çocukların yanından ayrıldığında Peter'ın hala üstünü değiştirmemiş olduğunu ve merdivenlerde beklediğini gördü. Ruth, lütfen söyle bana neler oluyor, dedi. Bana soru sorma ve ben de sana yalan söylemeyeyim, diye cevap verdi kızıl saçlı Ruth. Daha sonra bilmen gereken her şeyi öğreneceksin. Gecenin ilerleyen saatlerinde anneleri yukarı geldi ve üç çocuğu da uyurken öptü. Bu öpücük Roberta'yı uyandırmıştı ama bir fare gibi hareketsiz yatmaya devam etti. Hiçbir şey söylemedi. Eğer annemiz onun ağladığını bilmemizi istemiyorsa biz de bilmeyiz. Hepsi bu kadar, dedi kendi kendine. Çünkü karanlıkta annesinin hıçkırıklarını hissetmişti. Ertesi sabah kahvaltı için aşağıya indiklerinde anneleri çoktan çıkmıştı. Londra'ya gitti, dedi Ruth ve onları kahvaltıyla baş başa bıraktı. Yumurtasını kırarken kötü bir şeyler oluyor, dedi Peter. Ruth dün gece bizim zamanı geldiğinde neler olduğunu öğreneceğimizi söyledi. Ona sordun mu? Dedi Roberta küçümseyerek. Evet, dedi Peter kızgın bir şekilde. Sen annemizin üzgün olduğunu aldırmadan yatağına yatmış olabilirsin. Ama ben yapmadım. İşte bu yüzden sordum. Annemizin bize anlatmadığı şeyleri hizmetçilere sormamalıyız bence, dedi Roberta. Haklısınız bayan çok bilmiş, dedi Peter. Vaaz verin bakalım. Ben çok bilmiş değilim ama bence Roberta bu sefer haklı, dedi Phyllis. Tabii ki, o her zaman haklıdır ama kendisine göre, dedi Peter. Elindeki yumurta kaşığını masaya vurarak "Yeter!" diye bağırdı Roberta. Zaten başımızda yeterince felaket var. Bunu daha kötü hale getirmeyelim. Kim başlattı? Söyler misin? Dedi Peter. Roberta kendisini zorladı ve "Ben sanırım ama..." O halde sus, dedi Peter zafer kazanmış bir şekilde. Ama okula gitmeden önce kardeşine sarılarak ona üzülmemesini söyledi. Çocuklar saat birde öğle yemeği için eve geldiklerinde anneleri hala evde yoktu. Öğleden sonra çay saati geldiğinde de gelmemişti. Ve nihayet akşam saat yedide geldi. O kadar bitkin ve yorgun gözüküyordu ki çocuklar bir tek soru bile sormamaları gerektiğini düşündüler. Kadın bir koltuğa çöktü. Roberta eldivenlerini, Peter da ayakkabılarını çıkarırken Phyllis de şapkasındaki uzun toplu iğneleri çıkardı ve yumuşak terlikler getirdi. Çayını içtikten sonra Roberta annesinin ağrıyan başına kolonya sürdü. Anneleri, "Yavrularım, size bir şey söylemek istiyorum.
Dün akşam gelen şu adamlar çok kötü haberler getirdiler ve babanız bir süreliğine yanımızda olmayacak. Ben bu konuda çok endişeleniyorum ve sizin de bana yardımcı olup bana güçlük çıkartmamanızı istiyorum. Annesinin elini yanağına bastırarak, "Sen nasıl istersen anneciğim," dedi Roberta. Annesi, "İyi ve mutlu çocuklar olarak ve ben evde yokken kavga etmeyerek bana çok yardımcı olabilirsiniz. Çünkü günün büyük bir bölümünde dışarıda olmalıyım," dedi. Roberta ve Peter suçlu gözlerle birbirlerine baktılar. Üçü de samimi bir şekilde kavga etmeyeceğiz, söz dedi. Anneleri ayrıca ne bana ne de başka birine bu konu hakkında herhangi bir soru sormanızı istemiyorum diye devam etti. Peter iki büklüm oldu ve ayaklarını halıya sürttü. Buna da söz veriyorsunuz, değil mi? Dedi anneleri. Ben Ruth'a sordum, dedi Peter aniden. Çok üzgünüm ama sordum. Ne söyledi? Zamanı geldiğinde öğreneceğimi. Bunun hakkında bir şey bilmenize gerek yok, dedi anneleri. İşle ilgili ve siz işle ilgili konulardan anlamazsınız, değil mi? Hayır, dedi Roberta. Resmi bir iş mi? Evet, dedi anneleri. Artık uyku zamanı canlarım. Siz kendinizi üzmeyin. Sonuçta her şey yoluna girecek. Öyleyse sen de merak etme anne. Üçümüz de çok iyi çocuklar olacağız, dedi Phyllis. Anneleri içini çekti ve çocuklarını öptü. Yukarıya çıkarken Peter, yarın sabahtan itibaren iyi olmaya başlayacağız dedi. Neden şimdi başlamıyoruz dedi Roberta. Çünkü şu anda iyi olmamızı gerektirecek bir şey yok. Salak, dedi Peter. Kendimizi iyi hissetmeye çalışabiliriz, dedi Phyllis. Ve birbirimize kötü isimler takmayabiliriz. Kim isim takıyormuş, dedi Peter. Roberta da çok iyi biliyor ki salak demekle Roberta demek aynı şeydir. Olur şey değil, dedi Roberta. Hayır, o anlamda söylemiyorum. Aynı babamın söylediği gibi bir sevgi belirtisinin başlangıcı olarak birbirimize iyi geceler dileyerek başlayabiliriz. Kızlar o gece elbiselerini her zamankinden daha özenli bir şekilde katladı. Bu, düşündükleri gibi iyi olabilmek için akıllarına gelen tek yoldu. Çıkardıklarını katlarken ben böyle olacağını söylemiştim, dedi Phyllis. Siz her şeyin yolunda olduğunu söylüyordunuz. Ama her şey kitaplarda yazdığı gibi olmaz. İşte şimdi kötü bir şeyler oluyor. Asla annemizi üzecek şeyler olmasını istemezdim, dedi Roberta. Ama şimdi olanlar çok kötü. Olaylar daha haftalarca böyle kötüye gitmeye devam etti.
Anneleri neredeyse her zaman dışarıdaydı. Yemekleri sıkıcı, hüzünlü ve berbat geçiyordu. Bir gün Emma teyzeleri çıka geldi. Emma teyzeleri annelerinden oldukça büyüktü. Mürebbiye olmak için Almanya'ya gidiyordu. Elbiselerini hazırlamakla meşguldü. Ama bunlar çok çirkin ve soluk elbiselerdi. Çoğu yırtık pırtık olduğu için dikiş makinesi bütün gün, hatta gece yarılarına kadar takırdayıp durdu. Emma teyzeye göre çocukların kendi odalarında oturmaları gerekiyordu. Zira ona göre çocuklar onun görmeyeceği bir yerde olmalıydı. Çocuklar da bunu bildikleri için odalarından dışarı pek çıkmadılar ve çok eğlenceli insanlar olan hizmetçileriyle kalmayı tercih ettiler. Eğer aşçının neşesi yerindeyse komik şarkılar söylerdi ve eğer hizmetçiyi üzmezseniz o da size yumurtlayan bir tavuk, kapağı açılan bir şampanya şişesi ya da kavga eden iki kedi taklidi yapardı. Hizmetçiler çocuklara o iki adamın babalarına getirdikleri kötü haberden asla bahsetmiyordu. Ama eğer isterlerse söyleyebileceklerini sezdiriyorlardı ve bu da çok rahatsız edici bir durumdu. Bir gün Peter banyo kapısının üzerine bir bubi tuzağı hazırladı ve Ruth kapıdan geçerken bir kova su kızıl saçlı salon hizmetçisinin başından aşağı döküldü. Bunun üzerine Ruth da Peter'ı yakalayıp kulağını çekti. Öfkeden kudurmuş bir şekilde "Sonunu hiç iyi görmüyorum. Seni gidi pis bacaksız," dedi. "Eğer davranışlarını düzeltmezsen sevgili babacığının gittiği yere gidersin. Bunu bilmiş ol." Roberta bunu annesine söyledi ve ertesi gün Ruth kovuldu. Başka bir gün anneleri eve geldiğinde doğruca yatağa gitti ve iki gün boyunca yatakta kaldı. Doktor gelmişti. Çocuklar perişan bir halde dolaşıyor ve dünyanın sonunun geldiğini düşünüyorlardı. Üçüncü günün sabahı annesi kahvaltı için aşağıya indiğinde çok bitkin gözüküyordu ve yüzünde çocukların daha önce hiç görmediği çizgiler vardı. Bütün gücünü harcayarak gülümseyebildiği kadar gülümsedi ve "Yavrularım, her şey halloldu. Bu evden ayrılacağız ve bir kır evinde yaşayacağız. Çok şirin, beyaz bir ev. Orayı çok seveceğinize eminim," dedi. Bunun ardından telaşlı bir toparlanma haftası başladı. Deniz kenarına gidermiş gibi sadece elbiselerini toplamıyorlardı. Sandalyeleri ve masaları da toparlıyorlar ve zarar görmesinler diye samanlarla sarmalıyorlardı. Deniz kıyısına giderken paketlenmeyen eşyaların tümü paketlenmişti. Tabaklar, çanaklar, battaniyeler, şamdanlar, halılar, yatak örtüleri, tencereler ve hatta şöminenin korkulluğu ve maşası bile paketlenmişti. Ev tam bir mobilya deposu gibiydi. Sanırım bu çocukların çok hoşuna gitmişti. Anneleri çok meşguldü ama onlara hikaye okuyacak ve düşüp tornavida ile elini inciten Phyllis'i neşelendirecek bir şiir okuyacak kadar zamanı vardı.
Roberta, kırmızı kaplumbağa kabuğu desenli pirinç büfeyi göstererek "Bunu almayacak mısın anne?" diye sordu. "Her şeyi alamayız yavrum," dedi annesi. "Ama bütün çirkin şeyleri aldık," dedi Roberta. "Gerekli olanları alıyoruz," dedi annesi. "İlk başlarda biraz fakiri oynayacağız küçük civcivim." Yeşil önlüklü adamlar bütün gerekli ve çirkin eşyaları bir arabaya yüklerken iki kız, anneleri ve Emma teyze eşyaların yerli yerinde durduğu odada uyudular. Peter için çekyatta bir yatak hazırladılar. Annesi üstünü örterken Peter, "Bu tam bir eğlence. Taşınmaya bayılıyorum. Keşke her ay taşınsaydık," dedi. Annesi güldü. "Ben istemiyorum," dedi. "İyi geceler Peter." Giderken Roberta annesinin yüzünü gördü. O anı hiç unutmadı. Yatağına yatarken kendi kendine, "Canım anneciğim, ne kadar cesursun. Seni ne kadar çok seviyorum. Böyle bir durumda bile gülümseyebilecek kadar cesursun," diye fısıldadı. Ertesi gün bütün kutuları eşyalarla doldurdular ve daha sonra kendilerini istasyona götürecek olan araba geldi. Emma teyze onları uğurladı. Emma teyze ile son görüşmeleri diye düşünüyorlardı ve bundan çok memnundular. "Zavallı Alman çocukları, onunla tanışacaklar," diye fısıldadı Phyllis. "Kesinlikle onların yerinde olmak istemezdim." İlk başta camdan etrafa bakmak hoşlarına gitmişti ama karanlık çöktüğünde uykuları geldi. Anneleri, "Kalkın yavrularım, geldik," diyerek onları hafifçe sarsıp uyandırıncaya kadar saatlerce uyudular. Kaç saattir trende olduklarını hiçbiri bilmiyordu. Kalktılar. Dışarıda soğuk ve hüzünlü bir hava vardı. Trenden eşyaları indirirken buz gibi peronda titreyerek beklediler. Yakında bu demiryolunu ne kadar çok seveceklerini, demiryolunun hayatlarının merkezi olup onlara ne gibi endişeler ve değişiklikler getireceğini tahmin edemezlerdi. Sadece titreyip burunlarını çekiyor ve evlerinin fazla uzakta olmamasını umuyorlardı. Peter'ın burnu şimdiye kadar hiç üşümediği kadar üşümüştü. Roberta'nın şapkası bükülmüştü ve lastiği her zamankinden daha çok sıkıyordu. Phyllis'in ise ayakkabılarının bağcıkları çözülmüştü. "Gelin," dedi annesi. "Yürümemiz lazım. Buralarda hiçbir araba göremiyorum." Yol karanlık ve çamurluydu. Çocuklar bu kötü yolda önce biraz tökezledi. Phyllis su birikintisine düştü ve ıslandı. Yolda hiç sokak lambası yoktu. Evleri bir tepedeydi. Eşyalarını taşıyan at arabası bir insan hızında gidiyor. Onlar da tekerleklerin gıcırtısını takip ediyorlardı. Gözleri karanlığa alışmıştı ve kutu yığınının sallanan karartısını görebiliyorlardı.
At arabasının içeri girebilmesi için uzun bir kapının açılması gerekiyordu. Buradan sonra yol tarlaların içinden geçiyor ve bayır aşağı iniyordu. Nihayet sağda büyük, karanlık bir yığın gözüktü. İşte evimiz orası, dedi anneleri. Acaba neden panjurları kapatmış? Kim? Diye sordu Roberta. Evi temizlemesi, eşyaları yerleştirmesi ve yemek hazırlaması için tuttuğum kadın. Evin alçak bir bahçe duvarı ve duvarın içerisinde de ağaçlar vardı. İşte burası da bahçesi, dedi anneleri. Daha çok lahana dolu bir leğeni andırıyor, dedi Peter. Araba bahçe duvarı boyunca ilerleyip evin arkasına dolaştı ve Arnavut kaldırım taşı döşeli avluda takırtılar çıkararak arka kapının yanında durdu. Pencerelerin hiçbirinde ışık yanmıyordu. Hepsi birden kapıyı çalıyordu ama kimse açmadı. Arabanın sürücüsü Bayan Viney'in eve gitmiş olabileceğini söyledi. Treniniz geciktiği için gitmiştir belki de, dedi adam. Ama anahtar ondaydı, dedi anneleri. Şimdi ne yapacağız? Ah evet, eşeğe koymuş olmalı, dedi arabacı. Buralarda yaşayanlar öyle yaparlar. Arabasından fenerini aldı ve eşeğe doğru eğildi. İşte burada, dedi. Kapıyı açıp içeri girdi ve feneri masanın üstüne bıraktı. Bir mum var mı acaba, diye sordu adam. Neyin nerede olduğunu bilmiyorum. Annesinin sesi her zamankinden daha donuk çıktı. Adam bir kibrit çaktı, masanın üstünde bir mum vardı. Onu yaktı. Mumun ince, donuk ışığında çocuklar taş zeminli, büyük ve boş bir mutfak gördüler. Ne perdeleri ne de yerde bir kilim vardı. Evden getirdikleri mutfak masası ortada duruyordu. Sandalyeler bir köşede, çaydanlıklar, tavalar, süpürgeler ve çanaklar başka bir köşede duruyordu. Ocak yanmıyordu ve ızgarasında soğuk küller vardı. Arabacı kutuları içeri bıraktıktan sonra tam gitmeye hazırlanırken evin duvarlarının içinden hışırtılar ve kaçışma sesleri geldi. "Bu da ne?" diye bağırıştı kızlar. "Sıçanlardır," dedi adam. Dışarı çıkıp kapıyı kapattı ve kapının rüzgarından mum söndü. Filiz, "Aman tanrım, keşke buraya gelmeseydik," dedi ve bir sandalyeyi çarpıp devirdi. "Sadece sıçanlar," dedi Peter karanlıkta. Birinci bölüm sonu.